E, Eylül önümüzdeki ay e, Amerika'da gerçekleşecek ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun ana konusu ne olacak? İsrail'in katliamları olacak. Kürsüye çıkan her lider bunu söyleyecek.
Bunu söyleyecek.
Yani başta e, <laughs> Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere birçok lider kürsüye İsrail'in yaptığı katliamların fotoğraflarını ile çıkacak. Şey, hiç konuşmaya gerek yok. Bütün dünyanın gözüne sokulacak.
Tahminen Türk evinde de o Anadolu Ajansı'nın o müthiş çalışması da
Heh. Heh. E, e, evet.
Tanıt değil mi?
sergilenecektir. Tabii yani o müthiş işler yaptı Anadolu Ajansı orada.
E, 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 çok önemli etkinlikler yapılacak. Ve tam Amerikan seçimlerine <laughs> bir ay kala yapılacak bunlar. İşte Kasım'ın başında e, işte e, seçimin olduğunu düşündüğümüz zaman Eylül'ün yirmisinde yirmi birinde olacaksa B M Genel Kurulu, yani seçimlere bir ay kala, bir buçuk ay kala bütün bunlar Amerika'da, New York'ta cereyan edecek. Dolayısıyla İsrail kendi sonunu getirmeye karar vermiş. İsrail'in bu saatten sonra geriye dönüşü imkansız. Yani şu, bugün mesela e, uluslararası gazetelere yansıdı yani İsrail ordusunun durumu, ekonomisinin durumu. Özellikle işte bu e, ambargoların ya da işte protestoların ya da işte boykotların ne, e, ne kadar ciddi etkileri olduğuna ilişkin yine e, benzer şekilde e, şeyler var, e, raporlar var, tespitler var. Ya şu anda dünyanın her yerinde çocuklar, sekiz yaşında, on yaşında çocuklar, yani büyükleri geçtim çocukların artık bir Filistin algısı oluştu. Markette alışveriş yaparken bu boykot ürünü mü diyor, baba diyor, bunu alalım mı diyor.
Aynen öyle.
Bunlar İsrail'e destek veriyor mu diyor. Bir kere müthiş bir bilinç oluştu. Bundan sonra İsrail'in kurtuluşu yok yani.
Yok.
Evet.
Dünyada karpuzun en
Sadece
Netanyahu
prestijli olduğu dönemi yaşıyor karpuz. Yani tarih boyunca hiç
evet.
Netanyahu değişse bile
bu kadar prestijli olmadı karpuz.
Ya.
Netanyahu değişse bile.
Değilse bile.
Evet.
Onun için hani e, boykotlar etki ettiğini e, gördük. E, Hamas gibi işte e, e, yıllardır kuşatma altında, hala kuşatma altında e, İsrail'e direnişini gördük. İsrail'in yenilmez olmadığını gördük. E, artık şöyle e, işte özellikle işte bazı e, Müslüman ülkelerin liderleri gözlerini kapattılar, kulaklarını tıkattılar.
e, işte şu İsrail Hamas'ı üç beş ayda halletsin de biz de işimize bakalım gibi bir yaklaşım içindeydiler.
Ama öyle olmadı tabii.
Ama on ay olunca şu anda orada da başka hesaplar başladı. Bu, bu artık onlar da kendi haklarına karşı. Şey, e, ya, <laughs> şimdi, dolayısıyla orada da ciddi e, dönüşümler, değişimler olabilir.
Netanyahu çırak çıkarttı hepsini ya. Vallahi çırak çıkarttı herif hepsini.
Öyle artık kimsenin koltuğu sağlam değil. Bangladeş'e bakın.
Evet.
Yani o, halk e, e, yarın kime ne yapacağını, kime ne diyeceği belli değil.
Ne yapacağı belli olmaz.
O açıdan e, bu direniş e, İsrail'in Orta Doğu'daki e, varlığının yakın olduğunu gösteriyor ve e, bu direniş dünyanın her yerine yayılıyor.
Sonunu.
Yani İsrail'in öldürdüğü Müslümanın en az iki üç kat kadar Batı'da insanlar İslam'ı seçtiler.
Evet.
Yani <laughs> orada kırk bin Müslüman öldürdü. Batı'da yüz yirmi bin insan e, İslam'ı tercih etti. İslam'a e, geçti. Onun için İsrail e, kendi mezarını kazıyor ve inşallah yakındır sonu.
Tabii İslam